AvivaSA olarak insanları belirsizlik korkusundan kurtarmak hedefiyle çalışıyor ve çok büyük fonlar yönetiyorsunuz. Ayrıca birlikte çalıştığınız partnerlerinizi de içeren büyük bir müşteri ve iş ortağı ağınız var. Covid-19'un yol açtığı finansal dalgalanmalara özellikle sigorta sektörünün ve iş ortaklarınızın hazırlıklı olduğunu düşünüyor muydunuz? Ve bu ekosistemi korumak için aldığınız önlemler nelerdir acaba?
Aviva'ya 2005 yılında başladım ve 2006 yılında kuş gribi olayı çıktı. Kuş gribi aslında bir pandemi olayıydı. Ve o zaman kağıt üzerinde çok senaryolar çalıştık. İşte şöyle olursa böyle, neticede hayat garantisi veriyoruz, hayat sigortası satıyoruz büyük oranda. Senaryolar çalışmıştık. Bunlar kağıt üzerinde kalmıştı. Ama gördük ki aslında bu çok olası bir senaryoymuş ve bütün dünyayı etkilemiş. Bugün izlediğim bir video vardı. Geveze'nin bir videosu. İzlediniz mi onu bilmiyorum. Bu bütün dünyadaki virüsün, bu koronavirüsün toplam ağırlığı 1 grammış. Yani aslında 1 gramlık bir virüsün dünyadaki milyarlarca insan üzerindeki maddi manevi etkisini hep beraber gördük, yaşadık. Hakikaten bütün dünyayı bir testten geçirdi. Sigortacılık sektörü olarak bence iyi atlattık. Zaten hani bu tür stresleri zamanında senaryolar halinde çalıştığımız için belki AvivaSA özelinde en azından diyebilirim. Çok rahat atlattık. Çok az hasarla geçirdik. Hatta belki eskisinden daha da güçlü çıkacağız diye ümit ediyorum.